Prenses Nisoş TV kanalından herkese merhabalar. Bugün 14 Eylül 2025 Pazar ve biz Kavacık Köyü'ndeyiz. Ama bugün Kavacık Köyü'nden bir yere doğru seyahate gidiyoruz. Kızım İlksen Nisa ile beraber. Yani sizin bildiğiniz adıyla Prenses Nisoş. Bugün Polatlı'ya gitmemizin bir nedeni var. Polatlı, Sakarya Meydan Muharebesi'ni, yani Kurtuluş Savaşı'mızın bir dönüm noktası olan Sakarya Meydan Muharebesi'nin gerçekleştiği yer. Şimdi İlksen Nisa ile beraber savaşın gerçekleştiği yerlerdeki mevzileri gezeceğiz. Oradaki anıtlara uğrayacağız ve vatanımız için canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin ruhlarına dualar okuyacağız, değil mi Nisoş?
Evet.
Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası sayılan Sakarya Meydan Muharebesi'nin cereyan ettiği son savunma hattı üzerinde bulunan Duatepe 10 Eylül 1921'de başlayan Türk genel karşı taarruzunda düşmandan geri alınan ilk tepedir. Ayrıca Viyana'da önlerinde başlayan 238 yıllık geri çekilmenin sona erdiği ve düşmanın buradan ta İzmir'den Ege'de denizine döküldüğü yerin başladığı nokta. Burası Duatepe. Evet, burası Polatlı. Polatlı'yı görmekteyiz. Burada evet toplar var Nisoş, değil mi? Bakalım. Bunlar gazi top sanırım. O dönemden kalma babacım. Buraya oturuyorlarmış. Otur bakalım. Oo, olmuyor mu?
Sadece biraz oluyor.
Şu alttaki yuvarlağı çevir. He. Dönüyor mu?
Biraz.
Döndür, döndür, döndür. Bu. Bu top değil. Bu top. Bakalım ucuna. Oo, ucunda. Ucunda mermisi de var Nisoş.
Bakayım.
Al koy içine bakalım. Tahta bu, tahta. Al.
Gerçek değil.
Tahtadan yapmışlar. Koy ucuna.
Ay.
Ucuna koy hadi şeyin, topun. Hadi ucuna koy. Tak oraya. Heh.
Çok ağır.
Tamam, ben de buradan ateşleyeyim, tamam mı?
Nasıl olacak?
Buradan döndüreceğiz.
Duatepe hakkında söylemem gereken şey ise gerçekten Sakarya Meydan Muharebesi'nin Kurtuluş Savaşı'nın bir dönüm noktası olması ve orada bulunan o manevi atmosferin hissedilmesi açısından gerçekten çok etkileyici bir yer olduğunu düşünüyorum. Biz Nisoş'la, sen de görünsene babacığım. Nisoş'la o manevi atmosferi hissettik. Evet Nisoş, sen ne düşünüyorsun?
Ben çok güzel, burayı çok sevdim. Buraya herkes gelebilir. İsteyenler varsa onlar da.
Yani isteyen herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorsun, değil mi?
Evet.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çocuklarımızı böyle yerlere getirelim. Yani hiçbir şey bilmeseler, anlamasalar bile oradaki o manevi huzuru, atmosferi mutlaka hissetmeleri gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Kartaltepe'de görüşürüz. Değil mi Nisoş?
Evet.
Ama gerçekten o bahsettiğimiz manevi atmosfer burada da var. Şöyle bir düşünüp bakınca burada yani bugünkü Türkiye'nin her tarafından gelmiş, Tokat'tan, Ordu'dan, Bitlis'ten, Adana'dan, Antalya'dan, İzmir'den, yani Türkiye'nin dört bir tarafından gelip burada orduyu oluşturup sırt sırta, omuz omuza bu tepelerde bu gördüğümüz, belki şurayı kazsam gerçekten o dönemden kalma bir parça, bir şey, şarapnel bulabilirim yani. Onu hissetmek, o dönemin o atmosferini, o yokluk içinde, zorluk içinde verilen mücadeleyi düşünmek, özellikle oranın, o anın yaşandığı yerde bunu hissetmek gerçekten çok güzel bir duygu.
O yüzden hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Dualarımızı eksik etmiyoruz. Vatan için şehit olan, canını veren ve bizim bugün bu topraklarda rahatça yaşamamızı sağlayan o insanlara, o hakkı ödenmez insanlara Allah razı olsun diyorum. Ve ruhlarına El Fatiha diyorum.